Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Sen Çal Kapımı dizisinin 14. bölüm fotoğrafları. Gördüğünüz gibi 14. bölüm fotoğrafları oldukça güzel ve esrarengiz. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den gelen en hoş görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sette oldukça eğlenceli görüntüler olmuş ve Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in çok eğlenceli görüntüleri ortaya çıkmıştır. Ve Sen Çal Kapımı dizisinin 14. bölümü artık bu akşam ekranlara geliyor. Herkesin sabırsızlıkla beklediği 14. bölümde neler olacak, neler yaşanacak, hepsini ve daha fazlasını bilmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sizlere iyi seyirler. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sizlere iyi seyirler.